Evet, Karademlik çayı demleniyor. Mataramı görüyorsunuz. Burada odunlar, yukarıda karlı dağlar, zirve 3500 metre. Güngörmez Dağı ve onun etekleri Arnavut Dağı. Burada simental danalar, yerli danalar. 19 Temmuz 2025 itibariyle 2 saatlik yürüyüşün ardından buraya ulaşmayı başardım mahalleden. Şöyle bakalım zirvede ne görünüyor. Sanırım orada her zamanki bir taş ya da bir bitki, ağaç. Evet, Sivritepe Yusufeli'nin en yüksek 5-6 zirvesinden, 4-5 zirvesinden biridir. 2989 metre. Burası da Güngörmez Dağı, 3500 metre. Şimdi bir Mahsuni Şerif türküsü dinlemek geliyor içimden. Onun için hemen bir Mahsuni Şerif türküsü açayım.